Evet, Türkiye'de binlerce insan Kovid on dokuz rahatsızlığına yakalandı, Covid'e yakalandı, testi pozitif oldu. Bizler haberciler olarak hep bu zamana kadar Mart ayından bu yana hep pozitif vakaları sizlere duyurduk. Aslında hiç bilinmeyen bir işin başka bir yönü var. Pozitif, testi pozitif çıkan insanlar nasıl bir duygulara bürünüyor? Nasıl bir psikolojiye, e, psikolojiyle karşılaşıyorlar? Testlerini öğrendiği anda neler düşünüyorlar? Ondan sonraki süreç nasıl oluyor? İnsanların kendilerine karşı yaklaşımları neler oluyor? Merak ettik bunları. Umuyorum sizler de merak etmişsinizdir. Bu soruların cevaplarını bu süreçleri yakın zamanda yaşayan Sinopça herkesin tanıdığı e, Yavuz Şen kardeşimizle beraber. Kendisi şu anda e, geçtiğimiz hafta testi pozitif çıkmıştı. Hastanede tedavi altına alınmıştı. Karantinaya alınmıştı. Yapılan en son testi ise negatif çıktı. Malumunuz Türkiye'de yapılan testler pozitif çıkanlar negatif çıkıyor. Negatif çıkanlar da bazen pozitif çıkabiliyor. Bakalım Yavuz kardeşimiz pozitif olduğunu öğrendiği anda neler yaşadı? Ondan sonraki süreçte neler yaşadı? Hep beraber kendisine mikrofonu uzatalım, kendisine soralım, bakalım neler neler yaşamış. Yavuz merhaba kardeşim.
Merhaba.
Şimdi geçtiğimiz hafta testin pozitif çıktı.
Evet.
Nasıl oldu? Nasıl öğrendin pozitif olduğunu? Gidip nasıl e, test yaptırdın? Önce buradan bir başlayalım.
Yani öncelikle şöyle girmek istiyorum. Allah kimsenin başına böyle bir belayı vermesin. Çünkü psikolojisi çok kötü. Hani ben geçen hafta salı çarşamba günü bir ishal olduğumu hissettim. İshal olduktan sonra bunun sürekliliği olduğunu hissettim. Ve birinci gün bitti. İkinci gün uyandığımda tekrardan ishalimin devam ettiğini anladım. Ve bu beni biraz da olsa ürkütmeye başlamıştı. Çünkü e, bilim adamlarının, doktorların, profesörlerin söylemiş olduğu şey artık koronavirüs ishal yöntemiyle insanlara belirti gösteriyor. Hani ateştir, işte baş ağrısıdır, eklem ağrısıdır. Bunlardan ziyade ishal olduğunu bildiğim için otomatikman aklıma bir soru işareti düştü. Acaba? Çünkü insanların yoğun olduğu bir yerde çalışıyoruz. İster istemez, istemesek de maskemizi çıkartmak zorunda olduğumuz zamanlar geliyor. E, can kurtaranlık yapıyorum. Herhangi bir sorun olduğu zaman maskeyle atlayamıyoruz.
Tabii bunun da biraz zararını çekmedik değil. Onun sebebiyle de belki bir an olsun, bir saniye olsun çıkarttığımda belki de ben o virüsü kaptım. Ya da kaptığımı zannettim. Sonrasında ishal sonlandı. Peşine bir burun akıntım başladı. Ya su akıyordu resmen burnumdan. Hani onun da üşütebileceğimi düşündüm. Üşüttüğüm için ishal olabileceğimi düşündüm. Ama evde beni bekleyen bir eşim ve karnında Allah'ın izniyle bu hafta içinde doğacak olan oğlum var. Acaba bende böyle bir şey varsa eve gittiğimde onlara bulaştırabilir miyim? Ya da iş arkadaşlarıma bulaştırabilir miyim diye gidip hastaneye muayene olmayı düşündüm ve gittim.
Yani kendinin, kendi kendine mi gittin hastaneye? Bu, bu, bu bulgularından şüphelendin.
Kendi doktorum oldum diyeyim. Evet.
Sonra dedin ki ben hemen kendim bir test yaptırayım dedin.
Test yaptırayım değil, bulgularımı söyleyeyim. Eğer doktorlar da uygun görürse test yaparlar diye düşündüm.
Hı hı.
E gittim, tabii bulgularımı söyledim. İshalim, sonunda burun akıntım oldu. Şu an geçti, hiçbir şikayetim yok ama eşim hamile olduğu için bir test yaptırmak istiyorum.
Evet, gittin.
Onlar da evet, bu şüpheler var, artık ishalle, ishal şikayetiyle insanlar buraya geliyor ve pozitif çıkabiliyor dedi. Ee, test yaptırdım ve eve geldim. Eve geldiğimde kendimi izole ettim. Belki pozitif çıkabilirim diye. Ve odama ayırdım.
Daha testin sonucunu beklemeden kendini izolasyona aldın.
Beklemeden. Aldım. E, eve gittim, odama ayırdım. Gece yattım, sabah kalktığımda bütün çarşafımı, yorganımı alıp makineye attım. Sanki böyle içime doğmuş, hissetmişim gibi. Sonra işe gittim. Tabii işe gittiğimde de kimseyle yakın temasta bulunmadım. Hep negatif çıkacağım umudu var çünkü içimde. Üşütmüşümdür, onun için bu rahatsızlığım olmuştur falan diye. Akşam yedide e, sistemden baktığımda dua ederek baktım tabii. İnşallah negatifimdir diye. Çünkü ben Haziran'ın başında tekrar bir rahatsızlık geçirmiştim. Akciğerlerimde bir rahatsızlık vardı benim. on yıl önce bir ameliyat olmuştum. Yani onunla alakalıdır diye negatif çıkacak umuduyla bastığım anda pozitif yazısını gördükten sonra
İşte burada ne yaşadın? O duyguları anlat bize.
yani o an geçmişim, geleceğim, o an düşündüğüm şey çok farklıydı. Yani ne yapabilirim? Ölecek miyim? Kurtulacak mıyım? Acaba test mi yanlış? Yani bu sorular kafamda geçti, geçti, geçti. Dedim ki yapacak bir şey yok Yavuz. Test ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilinmez. Yani doktorların söylediği yüzde altmış oranında doğruluk payı var. Ben yüzde kırkı düşündüm. Gene olmadı çünkü önümde kocaman bir pozitif yazısı vardı. E tabi sonrasında yapmam gereken şey yüz seksen dördü arayıp benim testim pozitif çıktı, gelin beni alın yani.
Peki sen aramadan e, seni herhangi bir Sağlık Bakanlığı'na bağlı birimlerden, halk sağlığından arayan olmadı mı?
Şöyle, test zaten test sonucu çıkar çıkmaz sisteme düşüyor. Ben gün içerisinde iki yüz üç yüz defa sisteme girip meraktan ne çıktı diye baktığım için herhalde düşer düşmez ben gördüm onlardan önce. Tabii onlar beni arayacaktı ama ben onlar beni aramadan ben onları aradım.
Sonra ne yaptın?
yüz seksen dördü aradım. Dedim böyle böyle ben test yaptırdım. Testimin sonucu pozitif çıktı maalesef. Ben şu an kendimi herkesten uzak bir yerde karantinaya aldım ve sizi bekliyorum. Gelin beni alın dedim yani. Onlar da tabii fazla hasta olduğundan dolayı ya da ambulansların herhalde yoğundu. Bir yarım saat falan bekledim. Sonrasında etrafıma baktım. Beni tanıyan insanlar Yavuz ne haber dediği zaman lütfen uzak durun. Bende korona çıktı demek ve insanların sende korona olduğunu bildikten sonraki istemeden de olsa adımlarının geri geri gitmesi.
Oraları konuşacağız seninle. Sonra hastaneye gittin ambulansla.
Ambulansla hastaneye gittik. Sağ olsun ambulanstaki sağlık personeli beni çok motive edici şeyler söyledi. Gençsin, atlatırsın. İşte senin gibi hastalar artık solunum cihazlarına bağlanmadan atlatabiliyor. İlaç tedavisi etki gösteriyor gibisinden. Tabii ne kadar motive ederse etsin pozitifsin. Ölüme yakınsın yani. Çünkü kafa o.
Hastaneye yattın.
Hastaneye gittiğimde tomografimi çektiler. Tabii e, ambulansla seni o tekerlekli sandalyenin etrafı kapalı bir şekilde o sedyeyle ya da tekerlekli sandalyeyle hastaneye girdiğin andaki insanların sana bakışı üzülerek sanki böyle hani son defa görüyorlarmış gibi. Kafanı aşağı eğiyorsun, kimse beni görmesin. Onlar görüyor ama sen görmek istemiyorsun kimseyi. Dışlanmış gibisin.
İzole kabinini dışarıdan insanlara anlattık. Görüntülerle. Onun içindeki duygular neler?
Onun içindeki duygular bir an önce servise gidip tek başına kalacağın odaya gitmek. İnsanların seni görmesini istemiyor, istemiyorsun yani o anda. Çünkü pozitifsin. İstemesen de insanlar senden kaçıyor. İstemesen de ya, kötü psikolojiye bürünüyorsun yani. Sonra tomografimi çektiler tekrardan.
Servise çıktın.
Tabii sonucunu söylemiyorlar. Ben hastaneye gittiğim anda benim yanımda üç tane daha pozitif hasta vardı. Onlar da aynı şekilde ve hepsinin gözünde aynı korku. Birbirine bakıyorsun ama geçmiş olsun diyemiyorsun. Çünkü belli. Orada yatanların hepsi korona. Çok kötü. Bakıyorsun yaşlı olan var. Ben içimden diyorum işte bu yaşlı inşallah kurtarır. Sonra kendime dönüyorum. Acaba Yavuz sen kurtarabilecek misin? Falan derken aldılar beni servise çıkarttılar. Hemen ilaç tedavisine başladılar. İlaçlarımı kullandım. İşte cumartesi günü yattım. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Dört gün boyunca ilaç tedavisi gördüm.
Tabii bu sırada seni arayanlar oldu mu?
Hani Allah razı olsun. Yani e, sosyal medyada paylaştığımda da yazdım. Para kazanmamışım, dost kazanmışım.
Yolda geçerken bir kere selam verdiğim adam da aradı. Can ciğer dediğimiz arkadaşlarımız hastanenin önüne gelip camdan bak Yavuz, seni motive edelim gibisinden yapanlar da oldu. Yani çok mutlu oldum. Onlara sizin aracılığınızla da çok teşekkür ediyorum.
Moral verdi değil mi sana?
Tabii ki. Yani beni arayıp sende hiçbir şey yok, sen gençsin, atlatacaksın, moralini bozma. İşte gelecek bebeğini düşün, eşini düşün. İş arkadaşlarım olsun, sağ olsun Karakum Sosyal Tesisindeki arkadaşlar da epey bir destek oldular. Yani Allah razı olsun hepsinden. Onların sayesinde zaten güçlü oldum. Hiç ilk girdiğim, pozitifi gördüğüm anda yıkılmıştım ama sonrasındaki arayanlar, soranlar, mesaj atanlar, onlar beni daha güçlü kıldı.
Şimdi hastane sürecini, hastaneye gidişini, oradaki süreci anlattın. Asıl merak ettiğimiz, bence izleyenlerin de merak edeceği konu şu. Dışarı çıktıktan sonraki o psikoloji, e, malum pozitif vaka çıkan bir insanı çok fazla insanların yaklaşmak istemediği bir gerçek.
Tabii ki.
Tabii sen de bu konuda bir duyarlı vatandaş olarak sen de kimseyi kendine yaklaştırmadın ama biz pozitif vakayı dışarıdan baktığımızda görüyoruz ama pozitif vakanın dışarıya bakışı, aldığı, hissettikleri neler?
Tabii ki. Yani bir kere ister istemez başka birine zarar vermemek için insanlarla yakın temasını kesiyorsun. Zaten sen bunu yapmasan bile eğer seni tanıyorlarsa onlar da seni gördüğünde aslında benim üzüleceğimi biliyorlar. Yanıma gelemedikleri için üzüleceğimi, benim üzüleceğimi onlar kendi üzüleceklerini de biliyorlar ama bu öyle bir bela ki bir nefesle, bir dokunduğun yerle ya da bir tokalaşmayla ya da aynı ortamda bulunduğun bir nefesle her şeyle geçebiliyor. Yani onun için böyle şeyler psikolojiyi çok bozan şeyler. Dikkat konusunda evet ben dikkat ettim ama fazlasıyla etmedim. Bana gelmez demedim. Ama benim her zaman söylemek istediğim şey şuydu Sinop'ta. Bütün arkadaşlarıma da hep aynı şeyi söyledim. Sinop'ta yakın bir arkadaşının başına bu Covid belası gelmeden kimse bunun bize gelebileceğini, bana gelebileceğini düşünmedi. Çünkü biz hep televizyonlardan bugün yirmi kişi öldü, tanımıyoruz. Allah rahmet eylesin, yaşlıydı kesin deyip kestirip atıyoruz, maske takmamaya devam ediyoruz. Kendimizi e, mesafe kuralına uymamaya uymuyoruz yani. Ama başa geldikten sonra insanlar otomatikman yani kendilerini izole etmeye başladı. Dikkat etmeye başladı. Ben bunu fark ediyorum. Maske takmaya başladı. E, maske taktıkça hani insanların korunabileceğini, aslında bunu tek bir maskeyle ya da ellerimizi dezenfekte ederek bunu bundan kurtulabilirdik yani. Bize gelmeyebilirdi ama işte bunun Yani anlat anlat bitmiyor yani.
Şimdi bu işin psikolojik boyutu var. Travması var. Dışarı çıktın. Evine gitmek istedin mi? Akrabalarına gitmek istedin mi? Yani arkadaşlarınla gitmek istedin mi? Nerede kalacağını? Oradaki bir o duygularını da almak istiyoruz senden.
Yani şöyle, e, pazartesi günü test verdik. Doktor tekrar test alınmasını söyledi. Ama içimde şu his vardı. Yavuz yine pozitif çıkacaksın. Çünkü hani aslında hiç belirtim yok. Bütün belirtilerim geçti. Sapasağlamım. Hani hasta olmadan önceki sağlığımla hiçbir sıkıntım yok. Aynıyım yani. Ama gelen hemşirelerden konuştum, doktorla konuştum. Artık böyle rahat bir şekilde atlatılabiliyor korona hastalığı. Ama hastalar da, yaşlılar da daha çok belirti gösterebiliyor. Belki de hani ben Allah'ın izniyle genç olduğum için bunu atlattım. Ya da bende hiç korona falan yoktu. İlk test yanlış çıktı. Sonradan doğru negatif çıktı. Çünkü benim eskiden olan bir demiştim akciğer rahatsızlığım vardı. Belki onunla alakalı kalıntılarla alakalı bir sıkıntı oldu. Bunun sorusunu bilmiyoruz. Kimden bana bulaştığını da bilmiyorum. Bu soruları hiçbir zaman bilemeyeceğiz yani, bulamayacağız. Ama yani az önceki sorduğunuz soruya gelirsek, doktor e, testin negatif çıktı, taburcu olacaksın dedi. Ya bunu açık yüreklilikle söylüyorum, taburcu olmak istemedim. Neden? Nereye gideceksin? Eve gitsen eşim hamile. Bugün yarın doğuracak. Anneme gitsen annem kronik hasta. Şekeri var, tansiyonu var. E başka birinin işte otele gitsen oteldeki müşteriler rahatsız olacak. Çalıştığım yere gitsem orada zaten herkes biliyor bende bu sorunun çıktığını. İnsanlar sana tedirgin bakacak. Böyle dağın başında bir ev, bir
Yani tabiri caizse yatacak yerin kalmadı mı?
baktığın zaman öyle. Kalmadı değil. Gidemiyorsun. Var aslında dolu yatacak yerimiz var ama tedirginsin. Ya başka birine bulaştırırsan ya düzelmemişsen. Bu soruların cevabı olmadığı için. Sonrasında tabii artık hastanede de vaka biraz fazla olduğu için otomatikman hastanede de kalmak istemedim. Yavuz ya hasta değilsen, korona değilsen, test yanlış çıkmışsa hastanede bunu tekrar kapma olasılığımı düşünerek çıktım. Sonra sağ olsun büyüklerimiz bir yer ayarladılar. Şu an oradayım. Steril bir ortam, temiz. Allah razı olsun hepsinden. Buradan sizin aracınıza da teşekkür ediyorum. Yani durum böyle.
Şimdi nasılsın? Psikolojik olarak soruyorum. Şimdi nasılsın? Testin negatif çıktı, tamam. Şimdi nasılsın?
Pis, şu anki psikolojim iyi diyemem. Neden? Ee, hani bunu söylerken bile hani dilim tutuluyor. Çünkü benim cumartesi günü Allah'ın izniyle oğlum olacak. Oğlum dünyaya gelecek.
Ben o doğumda bulunamayacağım. Çünkü on, on dört günlük karantina sürecim var. E tabi biz dokuz ay bunun mutluluğuyla yaşadık. Doğumun hesapladık. Gününü hesapladık. Oradaki yaşayacağımız mutluluğu hesapladık. Eşimin yanında olmamı hesapladık. Bunların hepsi hayal oldu. Gidemeyeceğim. Tek üzüntüm o. Artık korona morona hiçbir şey umurumda değil yani. Hani keşke, yani şunu söyleyebiliyorum. Keşke doğumdan sonra bu hastalık beni yakalasaydı. Onun üzüntüsü var. Başka bir üzüntüm yok. İyiyim yani. Psikolojim de yerinde. Sadece onun üzüntüsünü yaşıyorum. Başka bir şey yok.
Peki buradan herkese seslensen. Biliyorsun Sinop'ta yaşlıların maske takım oranı yüksek. Gençler neredeyse maskesiz geziyor. Çoğunluk böyle.
Evet.
Ne söylemek istersin? Bu, bu süreci yaşamış, başına gelmiş bir insan olarak kameraya bakarak ne söylemek istersin?
Yani e, ben gencim. Çünkü toplum arasında şu var. Gençler bunu kolaylıkla atlatabiliyor. Tamam, gençler atlatıyor. Ya sen o virüsü kapmış ve annenin, babanın, babaannenin ya da büyüğünün ya da evdeki bir yaşlı birinin yanına gidip o virüsü ona verdikten sonra onun kronik hastalığı ya da yaşlılıktan dolayı doğan hastalıklarına bir etki olarak koronavirüsle beraber onları kaybetmenin acısı nasıl olabilirdi? Yani bana bir şey olmaz demeyin. Çünkü e, başka birine bulaştırma olasılığınız çok yüksek. Taşıyıcı olabilirsiniz. Bunu kolaylıkla atlatacak da olabilirsiniz. Ama genç de olsak, yaşlı da olsak maskemizi takmamız gerekiyor. Benim de takmadığım zamanlar oldu. Pişmanlığımı az önce size anlattım. Yani maske, sosyal mesafe, hijyen. Sadece bunlar. Bunlara uyduğumuz sürece koronavirüs bize bulaşamaz Allah'ın izniyle. Yani böyle.
Evet, Yavuz çok büyük geçmiş olsun. Biz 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 korktuk.
Allah razı olsun.
Ee, seni seviyoruz.
Allah razı olsun.
Bu has, e, bu başına gelen Covid nedeniyle de senin Sinop'ta ne kadar daha sevildiğini de görmüş olduk. Sen de bunu bir kere daha çek etmiş oldun.
Allah razı olsun. Çek etmiş olduk. Bu kadar sevildiğimi gerçekten bilmiyordum yani. Beni hastanede motive eden tek şey buydu.
Moral de önemli değil mi?
Tabii ki. Çünkü o hastanede yanına kimse giremiyor. Ziyaretçi gelemiyor. Sadece gelen hemşire, o da ilacını veriyor. Yemeğin geldiği zaman kapıya vurup yemeğinizi alın. Çünkü yemek dağıtan arkadaş bile odama girme, girmeye korkuyor. Yani onun için zor bir süreç. İnşallah Allah kimseye bu durumları yaşatmasın yani.
Evet. Evet sevgili izleyenler. Yavuz'la Yavuz kardeşimizle e, po-, vaka, e, testi pozitif çıkmadan önce de devamlı görüşüyorduk.
E, yani bize bulaşmaz e, mantığı hepimizde olduğu gibi onda da vardı eminim. Ama e, başa gelince tabii başa gelmeden bilinmiyor. E, bu iş pozitif vaka başına gelmiş, bu hastalık, bu virüs başına gelmiş birisinden dinlemek, olanları, o süreci, ondan sonraki süreci dinlemek bence bizim saatlerce konuşmamızdan çok daha etkiliydi. Ee, bu anlamda ben de programı, bu röportajı, özel röportajı kapatırken yine söylüyorum. Ee, maske, sosyal mesafe ve hijyenimize dikkat edeceğiz. Bunun iki nedeni var. Birincisi kendimiz için dikkat edeceğiz. İkincisi sevdiklerimiz için dikkat edeceğiz. O maskesini burnunun altında taşıyanlar, dirseklerinde taşıyanlar, bazen yer yer dizlerinde taşıyanlar ve özellikle Sinop dışından Sinop'a gelip tatil yapmaya çalışan insanlara sesleniyorum. Burası küçük bir kazandır. Bu kazanı kirletmeye hakkınız yok. Herkes maskesini bu şekilde gerektiği gibi taksın. Sosyal mesafeye dikkat etsin. Başıma gelmez demesin. Herkese sağlıklı, mutlu ve koronavirüsüz günler diliyorum. Hoşça kalın.